Ulan susa susa yedin bitirdin lan ömrümü. Ama umrunda değil. Umrunda değil. Anca böyle taş gibi, duvar gibi. Ulan ben sana ne diyeyim lan? Ben sana ne diyeyim? Küfür mü edeyim? Ne diyeyim sana? Konuşsana Bulut. Bir konuşsana, bir cevap versene. Bir şey söyle, cevap ver. Konuş. Şurada iki saat kalacaktım lan. İki saat kalıp oğlumu görecektim. Niye geldin? Niye geldin Allah belanı?
Özer. Benim eve gel.